İnşallah alacağım, inşallah. Ölürsem de gam değil. Sağ ol kuzum. Sağ ol kuzum. Gece gündüz senin için inşallah kazanacağım başkanım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı anons ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş.
Sevgili Batıkentliler, merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz. 5 yıl geçti, hesap vermeye geldik. Hesap nasıl verilir? Hesap sandıkta verilir. İnsanlar sizden memnun mu? Bunu sandık sonucuyla anlarsınız. Eğer hiç kimseyi ayırmazsanız, dürüst belediyecilik yaparsanız, vatandaştan yana çalışırsanız sandıktan çıkarsınız. Böyle yapmazsanız sokakta dahi gezemezsiniz. 5 yıl boyunca bizim hiçbir yerde fotoğrafımızı göremediniz. Hiçbir yerde reklamımızı göremediniz. Çakarlı arabalarla konvoylar halinde gezdiğimizi görmediniz. Öyle mi? Çünkü biz hükmetmeye gelmedik, hizmet yapmaya geldik. Bütün kötü propagandalara rağmen, iftiralara rağmen bizlere güvendiniz ve görev verdiniz. Allah'a çok şükür. 5 yıl geçti, bugüne kadar sizlerin başına eğdirecek, utandıracak hiçbir işin içerisinde olmadık. Tam tersine yaptığımız çalışmalarla sizler bize destek oldunuz ve binlerce insanın şu anda duasını alıyoruz. Bu duaların hepsine ortaksınız. İnşallah aynen devam edeceğiz. Ankara'ya dürüst, şeffaf bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Projesi yok deyip bizim yaptıklarımızı taklit etmeye başladılar. Nasıl taklit ediyorlar? Başkent kart vereceklermiş, içine de para yükleyeceklermiş, esnaf para kazanacakmış. Yani merak ediyorum nerede yaşıyorlar? Tam 3 yıldır biz bunu uyguluyoruz. 3 yıldır kapı kapı paket dağıtma utancı ortadan kalktı. İnsanların başını eğdirme çoktan ortadan kalktı. Türkiye'de 30 tane büyükşehir belediyesi var. Benden başka büyükşehir belediyelerinin içerisinde emekliye destek olan yok. Tam 31 bin emekliye bu aldıkları insancı olmayan maaşla onların da hiç olmazsa derdine çare olmaya çalışıyoruz. Farklı bir belediyecilik yaptık. İnsandan yana bunun karşılığını her yerde alıyoruz. Rakiplerimizin mitinglerinde görüyoruz. Bizlerin açılışlarında görüyoruz. İnşallah 5 yıldır belediye meclisine çektiğimiz sıkıntıyı bu sefer ortadan kaldırıyoruz. Sadece 3 belediye değil, çevredeki belediyeleri almak suretiyle belediye meclisindeki çoğunluğu bu sefer istiyoruz. Bu nedenle başkanımla beraber rekor oy istiyoruz Ankara'da. Rekor oy. İnşallah önümüzdeki seçimde Türkiye'de bir şeyler değişecek. Belli oluyor. Artık halkı düşünen belediyeler, vatandaşını düşünen belediyeler iş başına gelecek.